Adım Adnan Tezer. Geçen ay 45'ime girdim. Dostlarım yaşımı hiç göstermediğimi söylerler. Bunu devamlı spor yapmaya, eğlenceyi ve işimi sevmeye borçluyum. Bir kimya mühendisi olarak atıldım hayata. Başlangıçta az güçlük parasızlık çekmedim. Ama bugün büyük bir fabrikanın umum müdürüyüm. Bu yere gayretim, çalışkanlığım sayesinde övmek gibi olmasın adım adım yükseldim. Fabrikadaki mesuliyetim hayli ağırdır. İşlerin aksamadan yürümesi için her işi yakından kontrol etmek zorundayım. Mitaş Anonim Şirketi'ne bir mektup yazacaksınız. 30 Nisan tarihli mektuplarında teklif ettikleri suni kauçuk ihale fiyatları idare meclisimizce incelenmiş, kendilerine 10 gün içinde kat'i cevap verilmesi kararlaştırılmıştır.
Yeni personel almak mecburiyetindeyiz. Kalifiye işçi, teknisyen, laborant kadromuz ihtiyaca kafi gelmemektedir.
Satışlarımızın daha da artması için yeni teklifleriniz var mı?
İmalatımızı ihraç imkanlarına göre düzenlememiz gerekiyor. Bunun için de yeni tesisler, ilave binalar lazım. Çalışma ve randıman sistemini değiştirmek için hazırladığımız raporlar siz sayın üyelerimize... Kim ararsa arasın meşgulüm, toplantıdayım demedim mi size?
Ben Piraye Adnancığım.
Oh, sen misin canım?
Mecbur oldum seni aramaya. Sular gene kesildi. Biliyorsun çamaşır günüydü, her şey ortada kaldı. Kaçtır telefon ediyorum sular idaresine, meşgul çıkıyor.
Piraye eşimdir. 19 senedir evliyiz. Çalışkan, hamarat bir kadındır. Yemekten orta temizliğine kadar her işi kendi yapmak ister. Her kadın gibi kendine ait bir meseleyi dünyanın en önemli olayı sayar.
Ne olursun hemen ara Adnancığım. Hadi seni çok tutmayayım, iyi günler.
Allah'a ısmarladık anneciğim.
Akşama gecikmezsin değil mi?
Bilmiyorum, hastalarla çalışacağım bugün. Sonra da terziye uğrayacağım.
Sor bakalım elbisen provaya hazır mı? Güle güle.
Olur, hoşça kal.
Hava serin, daha sıkı giyinseydin.
İyiyim anneciğim.
Suna kızımdır. Tek çocuğumuz. Akıllı, zeki, çalışkandır. Geçen yıl liseyi bitirdi. Bütün isteği hukuk tahsili yapıp avukat olmaktı. Ama en çok puanı dişçilik okulundan toplamış. Seçmeye mecbur kaldığı meslekten hiç de memnun değil.
Yemeğin soğuyor kızım.
Canım istemiyor anneciğim.
Bu okul meselesini aklına o kadar takma yavrum. Seneye daha iyi hazırlanır, hukuk imtihanlarına tekrar girersin.
Avukat olmak da neymiş?
Bir sen eksiktin Şahiste bacı.
Ah, diş ağrısı çekmekten öldüm bittim vallahi. Dişçi çıkarsan derdime derman bulursun belki.
Sen biraz daha su getir bacı.
Getiren beyefendi.
Ne? Anlamadım. Nasıl olur? Çocuk daha bu kız.
Suna artık çocuk sayılmaz.
Ne sayılır ya? Daha yaşı ne başı ne?
Kim çelmiş bunun aklını?
Ben tanımıyorum, Ercan diye biriymiş.
Hı? Kimmiş bu Özcan?
Özcan değil, Ercan.
Her ne alsa, ben tanıyor muyum?
Sanmıyorum, bizim muhitimizden değilmiş. Ben de görmedim henüz.
Şahiste bacı! Şunu ısıtır mısın? Çok acıktım birden.
Peki.
Kimdi arayan?
Ercan babacığım.
Erkan da kim?
Erkan değil babacığım, Ercan. Bahsedecektim zaten, sizlerle tanıştıracağım yakında. İyi geceler anneciğim. İyi geceler babacığım.
Ne oldu, yemeyecek misin?
Hani çok acıkmıştın?
Geçti.
Fesubhanallah!
Bu kızın başımıza bir oğlan derdi çıkaracağı hiç aklıma gelmezdi.
Şimdi tam çağdır.
Günaydın babacığım.
Bir dakika Suna. Erkan mıydı, Özcan mıydı o delikanlıyla?
Ercan babacığım, Ercan.
Her neyse. O delikanlıyla nedir alakanızın derecesi?
Evlenmek niyetindeyiz.
Çocuklar ne zamandan beri analarına babalarına sormadan evlenmeye karar veriyorlar?
Çocuk değiliz babacığım. Ercan 25, ben de 18 yaşındayım. Kanunen reşit sayılırım artık. Evleneceğim erkeği seçmek en doğal hakkım benim. İyi günler babacığım.
Kanunen reşit sayılırmış. Hak, hukuk laflarından geçilmiyor. İyi ki diş tebabeti okuyor, maazallah hukuk imtihanını kazansaydı ağız açtırmayacaktı bizlere. Şimdiden fikrimiz sorulmaz oldu. Ne yani? Ben bu evde kız babası mıyım yoksa şam babası mıyım?
Birden o kadar sinirlenme Adnan.
İstediği kocayı kendi seçermiş, en doğal hakkıymış.
Ben de öyle yapmadım mı? Ailem razı olmayınca sana kaçmadım mı?
O başka, o zaman başkaydı, hani devir, şartlar çok başkaydı.
Şimdi başka asıl. Çocuklar daha çabuk büyüyorlar.
Akılları da her bir şeye daha çabuk eriyor.
Lafı bırak da kapıyı aç sen.
Öfkelenme Adnancığım. İş ne durumdadır ben sorup anlarım, bir çaresini buluruz.
Merhabalar, ben geldim! Nasılsın ablacığım?
Hoş geldin.
<laughs> Merhaba enişteciğim!
Ne haber Ruşen?
Vallahi çok özlemişim sizi.
Bu saatte işte olman lazım değil mi?
Sorma enişteciğim, bir sürü anlayışsız kaşkaval. Sabahları 8.30'da kart basarak gireceksin. Bir de akşamları 2 saat mesai çıkardılar. Bizim vakti kerahat güme gidiyor diye istida yazdım. Müdür ne yapsa beğenirsin. Meyhaneye diye havale etmiş. Ben de emirlerine uyarak...
Bir daha işsizim diye gelme bana. Bu herifin gevezeliğine, işretine tahammül edemem. Şunu ver, münasip bir şekilde gönder.
Ne söyleyebilirim kocacığım? Ne istemiyoruz, git evimizden diyebilir miyim?
Seyahate gidiyoruz de. Kocamın bu ara evde umumi heyet toplantısı var de. Her gün her gece 100 kişi gelecek de. Evi yıkıyoruz, yeniden yapacağız de.